Evet Ayça Hanım heyecanla geliyor, etabı merak ediyor efendim. Kız burada ayna mı var? Ayna varmış, bir yerde açık zannettim.
Evet.
Evet Ayça Hanım buyurun.
Çok güzel bir etap.
Şu an halının kirini görüyor musun? Ne kadar kirli?
Görüyorum, evet. Çok değil aslında bence.
Sen bunu çıkarabilir misin? Özellikle bak şu sağ tarafta bir lekeler görüyorsun.
Çıkar.
Çoluk çocuk böyle bir anda halıya bir şey döküyor mu? Hemen müdahale ediyor musun? Toplu bir yıkamaya mı gönderiyorsun?
Hayır, hemen müdahale ediyorum. Edemediklerim zamanla yıkamaya gönderiyorum.
Hızlısın yani bu konuda.
Evet evet öyleyim.
Peki Allah göstermesin. En çok korktuğun şey ne mesela halıya dökülenlerden?
Çay, kahve.
Ay Allah kimsenin başına vermesin. Kız nasıl şom ağzıma demenle ne oldu?
Harikasınız.
Dua hakkını boşa kullandın.
Keşke başka bir şey isteseydiniz.
Harikasınız dış ses.
Üç, iki, bir haydi Ayça.
Evet efendim, süreniz başladı. beş dakikanız var. beş dakikada paspası en temiz hale getiren bizden artı bir puan kazanacak.
Ayça şu anda pansuman yapıyor. Ayça bence dök suyu, fırçalamaya başla. Dök suyu Ayça. Yerler merler batacak diye düşünme.
Tamam.
Önemli olan puan alabilmek. Deterjanların yanında bak çamaşır suyun, yağ sökücü ne ararsan var.
Bence çamaşır suyu dökseniz iyi olurdu.
Onu da yapıyorum arkasından.
Bence fırçanın arkasıyla sıyırsan daha iyi olurdu en başta. Bir suyla bir tel vakaydı.
Hayır, önce böyle yapacağız.
Hadi Ayça. Kız Ayça hiç halı köpürmedi ki.
E neyle hiç köpürecek bir şey koymamışsınız.
E döksene bacı bol bol.
Ayağınızın dibinde deterjan var.
Ano sanki bedava şey parayla veriyorlar dök.
Aa, görmedim ben onu. Bunu görmedim. Bu neden yoktu?
Dökün hepsini, dökün.
Hadi hadi Ayça süre gidiyor kız, birer dakikan var. Ama beş dakikan var, gidiyor birer dakikan tıkır tıkır.
Çok az.
Aslında halıyı kaldırıp şöyle altını telvesini bir bezle alsaydık.
Çıkarttım onu.
Hadi Ayça hadi. Ah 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 bunu akar suyun altına tutacağım.
Şimdi seyirciler kadının mutfağa battı diyorlar.
yirmi bin lira var ucunda.
Yerler fayans, o yüzden etaptan sonra hemencecik temizleyeceğiz.
Zaten görmüş olduğunuz gibi Kadir Ezildi arkadan topluyor akan suları.
Helal sana Kadir.
Kız Ayça az dök suyu. Arkam topluyorum diye. <laughs> Yetişemiyorum, kör olmuyor sıcak. Öyle hızlıcık döküyordu. Ayça dakika çok gülme.
Hadi Kadir.
Tamam bak. Etap sanki bana yapılıyor şu anda. Bu da güzel bir etapmış. Bak haftaya deneyelim.
Dikkat et bana su gelmesin.
Aman aman pembe parmaklarına. Su gel güldür güldür, gel de yar beni güldür. Bir damlacık kanım akmaz.
Kadir ne yaptın?
Ne yaptın?
Ya bütün kiri attım tekrar üstüne. Bitti bitti.
Bitti mi? Süreyi durdurayım mı?
Bitti.
Süreyi durdurayım mı?
Evet, durdurabilirsiniz.
Ha yeter, yoruldum. Evet Ayşe'cim ellerine sağlık. Cuma gününe kadar halımız kuruyacak. Bakalım ortaya nasıl bir görüntü çıkacak. Dün de Fatoş Hanım yaptı aynısını. Üç hanım daha var. Güçlü olan kazansın diyorum. Al bu paspası götür küvetin içine süzülsün.
Hadi bakalım.
Verin isterseniz şuraya atayım.
Ha o da olur aslında, ver.
Evet evet.
Çekmediğim dersler, çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm, gecem olmadı. Döktü suları kaçtı.
Her yer kahve oldu.
Nasıl dört köşe oldu, ne mi keyiften? Yemin ediyorum şey...
Gibi oldu kova. Sen bu suyu al, ziyan olmasın o. Evet, döndüğümüzde efendim Ayça Hanım Ege. Kız mücver miydi musakka mıydı o?
Musakka.
Ege musakkası yapacak yanında et sote ile birlikte.
Melek Hanım'ın dediğine ne diyorsun Kadir?
Aman o bir orijinallik tutturmuş. Kadın kendini tescil firması zannediyor. Her şeyi tescillemek istiyor. Sen şimdi kaç senedir Acıbadem'desin. Acıbadem kurabiyesini yapmadın ama orijinal nasıl olduğunu, nasıl yendiğini bilmiyor musun?
Çok iyi bilirim, çok da severim.
Çok da pahalı.
Semtimiz biraz pahalıdır.
Evet, sizin semt, bunların semtine var ya, cüzdanlarına uğrama. Akşamına boşaltırlar. Bir bardak su bile olmuş on beş lira onların orada.
Aman kaç. Kaç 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 Kadir kaç.
Zengin mühit canım, geç. Herkes yaş...
Öyle bir anlattın ki bütün tırnakçılar Acıbadem'e toplanacak.
Öyle bir şey. <laughs> Sanki Kuştepe'ye gidiyor, gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.